Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Taşeron işçi arkadaşlara bu videoyu söylüyoruz. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili daha sizler adına konuşma yaptı. Hepiniz bu videoyu paylaşın ve beğenin arkadaşlar.
altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kamuda çalışan taşeron işçilerden merkezi idarede bulunanlar doğrudan kadroya geçerken belediyelerde çalışan işçiler belediye şirketleri bünyesinde kaldı. Belediyeler kamu kurumu ama işçiler eşit olmayan koşullarda eşit olmayan ücretlerle çalıştırılmaya devam ediyor. Belediye şirket işlerine norm kadro statüsü bir an önce verilmeli. Türkiye genelinde binlerce kişi il ve ilçe belediyelerinde yardımcı zabıta ve zabıta destek personeli olarak belediye şirketlerinde kadrosuz ve düşük maaşa rağmen sağlık ve trafik güvenlik gibi pek çok alanda fiili olarak sahada en ağır koşullarda kimi zaman da riskli görevlerde çalışmak zorunda bırakılıyor. altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi olarak memur kadrosu verilmesi, maaş ve çalışma koşullarının iyileştirilmesini bekliyor bu meclisten. İdari hizmet sözleşmeli personelin temel sorunu K P S S artı mülakat ile alınmaları, eşit işe rağmen üç yüz doksan dokuz ile memurlar ile aralarındaki ücret eşitsizliği. Talepleri üç yüz doksan dokuz K Y K memur statüsüne geçirilmeleri, ücretlerin iyileştirilmesini ve diğer çalışanlarla eşit muameleye tabi tutulmaları. Sadece bunlar mı? Bir kısmını daha sayacağım ama burada sayamadığım belki daha binlerce arkadaşımız bu kanun kapsamına alınmadığı için mağdur. Araştırma görevlileri, demiryolları çalışanları, karayolları çalışanları, hastane bilgi yönetim sistemleri çalışanları, görüntüleme merkezi çalışanları, meclis emekçileri ve danışmanlar, öğretmen evi çalışanları, sözleşmeli ücretli öğretmenler, sahne gerisinde çalışan emekçiler, figüranlar, tarım danışmanları ve pek çok kesimden on binlerce emekçi yine bir ayrımcılık sonucu bu düzenlemeye dahil edilmedi.